Plazma enerjisi son dönemde e, kullanmaya başladığımız yeni teknolojilerden biridir. Plazma enerjisi e, aslında üst e, yüzeyde, yani cildin üst yüzeyinde sublimleşme dediğimiz buharlaşma yaparak e, çok e, minik e, noktalar halinde buharlaşma yaparak cildi gençleştirmektedir. En çok kullanılan alanlardan biri üst göz kapağının küçültülmesi ve kaldırılmasıdır. Özellikle cerrahi istemeyen hastalarda ve üst göz kapağı düşüklüğü fazla olmayan kişilerde e, uygulama sonrasında çok güzel sonuçlar elde edilmektedir. Yaklaşık olarak e, iki üç gün kadar uygulama sonrası ödem olabilmekte. E, daha sonrasında da e, kapatıcıyla rahatlıkla kapatabildiğimiz minik kabuklanmalar meydana gelmektedir. Bu kabuklanmalar da yaklaşık bir hafta içerisinde tamamen e, dökülüp e, cilt düzelmektedir. E, uygulama sonrasında yenilenme süreci yaklaşık bir ay kadar sürmektedir. Bir ay sonra istenirse ikinci bir uygulama yapılabilmektedir. Plazma enerjisi sadece üst göz kapağında değil, ince kırışıklıkların tedavisinde, özellikle dudak üstündeki ince kırışıklıklar veya kaş ortasında giderilemeyen kırışıklıkların azaltılmasında, akne skarlarının azaltılmasında da kullanılabilmektedir. Bunun dışında göz çevresinde zaman zaman rastladığımız ksantelezma denilen kolesterol plaklarının giderilmesinde, et benlerinin alınmasında, seboreik keratozların giderilmesinde de rahatlıkla kullanılabilmektedir. Ellerin üzerinde e, zamanla, yaşla ve güneşle e, görülmeye başlanan solar lentigoların tedavisinde, yine yüz bölgesinde de aynı nedenle oluşan e, lekelerin tedavisinde de plazma enerjisini kullanmaktayız. Yaklaşık olarak e, plazma enerjisi uygulama sonrasında iki gün kadar e, bölgeye su değdirilmemesi gerekmektedir. Daha sonrasında bölge yavaş yavaş kabuklanmakta ve bir hafta on gün içerisinde tamamen cilt düzelmektedir. Bu dönem içerisinde en önemli şey yapılan, uygulama yapılan alanın özellikle bir kapatıcıyla, güneş koruyucu da içermesi tabii tercih edilmektedir, kapalı tutulmasıdır. En çok sorulan sorulardan biri üst göz kapağı düşüklüğünde uygulama yapıldıktan sonra etki süresidir. Uygulama sonrasında Dokunun küçülmesi söz konusudur ve bu yaklaşık dört beş sene kadar sürmektedir. Yani neredeyse cerrahi kadar uzun bir dönem kişiyi korumaktadır. Doku tekrardan bağ dokusu yaşla birlikte elastikiyetini kaybetmesiyle beraber ancak dört beş yıl sonra tekrardan bir işlem yapılabilir.